Bugün akşam ne pişirsem? Acaba bu yemek nasıl yapılıyordu? Bütün bu dertlere son veren bir site var. Annem Mutfakta nokta T V. Bakalım nasıl yemek pişiriliyor?
Bu haftaki internet sitesi köşemizde anne kız Işıl Erol ve Hülya Erol'un internette kurdukları Annem Mutfakta nokta T V sitesi var.
Benim çocukluğumda iki günde, üç günde bir gazete anca gelirdi bizim e, kasabamıza. Oradan e, haberleri, yemek tariflerini keser, kendime kitap yapardım. Ve eninde sonunda ben yemek kitabı çıkartacağım diye arşivimi o zamandan ben ilkokulda başlamıştım. Eşimin işi dolayısıyla gittiğimiz her yerde yöresel yemeklerin arşivini yaptım. O bölgedeki yaşlı hanımefendilerden üç dört en aşağı üç dört kişiden onay alarak bölgesel yemekleri yaptırdım, tarifini yazdım. Bu çalışmalarımı bilen eşimiz, dostumuz neden bir kitap yapmadığımı hep sorarlar. E, kitap yazmamaya karar verdim ama kızlarımın ve eşimin desteğiyle e, Işıl Hanım'ın bu hususta da bilgisi olduğu için bana internette bu televizyonu kurdular. İnternet televizyonculuğunu gerçekten Türkiye'de biz başlattık. Çok şanslıyım bu bakımdan. Eşim ve e, iki kızım her türlü desteği verdiler. E, en büyük sponsorum eşim Mehmet Bey'dir, sağ olsun. Hem tadım ustam, gurmem, hem destekçimdir. E, üyelerimizle kahvaltıya gidiyoruz, üyelerimizle gün yapıyoruz. Üyelerim yazlığıma geliyor, misafirim oluyor. Özel dostluklar da gelişti.
Ben Güzel Sanatlar mezunuyum, Endüstri Ürünleri Tasarımı bölümünden. Mezun olduktan sonra mesleğimi yapmadım. Bilgisayar konusuna yöneldim. Ee, en son Microsoft'un yetkili eğitmenliği M C T sertifikası ile eğitim veriyordum. Sonra bu proje çıktı. İki senedir de bu projeyle ilgili çalışmalar yapıyorum.
Bütün e, altyapı çalışmalarını, her şeyini yönetiyor,
Evet.
kesiyor, kopyalıyor, koyuyor, değil mi anneciğim? Bana kızıyor arada sırada, işimi zorluyor.
Kameranın arkasında olmakla önünde olmak çok farklı.
Öyle mi?
Evet. Şu anda sitenin e, yani çekimlerdeki yönetmenlik, e, proje artı proje yöneticiliği, e, sitenin tanıtımı, bunların hepsini ben yapıyorum.
Her şey.
E, ekip sadece ben. Bir de annem işte.
Yöresel e, yemekleri çekmek için Işıl bana çok büyük destek veriyor.
Evet, bu çekimler arttıkça e, yörelerden çağırmaya başladılar. Hani gelip bizi de çekin diye. E, onları çekiyorum, mekanlara gidiyorum. E, söyleşiler yapıyorum konudaki uzmanlarla. E, şimdi çok iyi gidiyor proje.
Daha çok il kültür müdürlükleriyle iletişim içindeyiz. Unutulmuş yemekler soruluyor bana. Geçen de Kütahya'dan kırk sene önce içtiği bir mesela tahin çorbası, değil mi?
Evet, evet, tahin çorbası. Evet.
Bunu araştırdık. Ne olur dediler. Öyle güzel bir lezzetti ki madem halk mutfağı araştırıyorsunuz. İşte Kültür Müdürlüğü ile görüştük, bıraktık. Onlar bizi aradılar. Daha birinci el şeye ulaşamadık. Tarife.
Onun dışında yörelerde ben yaşlı teyzelerle karşılaşıyorum. Yaşlı oldukları için yemek yapamıyorlar ama anlatıyorlar. Bayağı yok, yok olmaya yüz tutmuş yemekler her yerde asılı görürsünüz. Son moda bir e, cümle bu kalıp. Onu söylüyor, söyleyenlerin hiçbiri yapmıyor bunu. E, neyse ben yaşlı teyzeleri konuşturuyorum. Sonra gençleri buluyorum. O yemeği yaptırıyorum. Onları da çekimlerini yayınlıyorum.
Kayıt alıyoruz.
Öyle bir çalışmamız da var. Zaten sohbet programı, Microsoft'un M S N programı hep açık annemde. E, o yüzden anında cevap diyebilirim.
Okuldakiler e, ders verdiği zaman bütün aşçılık okulundaki üyelerim, gençler var. Yarın öğretmen şu şeyi verdi, Hülya teyze ben ne yapayım, ne önerirsiniz? Bunu bilmiyorum.
Evet, biz Ramazan'da canlı yayın yapıyorduk. Ee, ilk iki bin altı senesinde başladığımızda bu canlı yayınları devam ettiriyorduk. Yani işte haftanın her günü. Ee, daha sonra durdurmak zorunda kaldık ama o çalışmaları yeniden başlatacağım. Böyle bir düşüncem de var. Çalışmalara da başladım zaten. Yakın bir zamanda kendi sitemizden bir yemek televizyonu yayını yeniden başlamış olacak.